Herkese merhabalar. Sibelden Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ister kahvaltıya isterseniz davet sofralarınızda hazırlayabileceğiniz kabarmalara doymayan harika bir ekmek tarifim olacak. Pita ekmeği hazırlayacağız bugün. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine bir su bardağı ılık sütü, yarım su bardağı ılık suyu, iki yemek kaşığı kuru maya kullanıyorum. Dilerseniz bir paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Ve bir yemek kaşığı toz şekeri alıp güzelce çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Bütün mayalı hamurlarda da belirtmiş olduğum gibi maya ve şekerin eriyene kadar mutlaka karıştırmamız gerekiyor iyice. Sonrasında yarım su bardağı yoğurt ekledim. iki yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Yine yoğurdun da e, oda ısısında olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Sonrasında bu malzemeleri tekrar karıştırıyorum. Ve azar azar un eklemeye başlıyorum. Belli bir miktar unu ekleyip üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Sonrasında hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Ben bu tarifte toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım arkadaşlar. Bu sizin e, her zaman da belirtmiş olduğum gibi kullanmış olduğunuz unun marka ve kalitesine göre farklılık, değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrol eklemenizde yarar var. Toplamda tezgahta ve e, yoğurma kabında kullanmış olduğum un miktarı beş buçuk su bardağı ve avuç içimle bu şekilde dört beş dakika muhakkak yoğuruyoruz. Hamur kıvam alana kadar ben bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Simit ve ekmek hamurlarında e, tezgahta ne kadar yoğurursanız e, o kadar güzel sonuç alırsınız. Evet, hamurumuz hazır arkadaşlar. Şöyle tekrar kabımın içerisine aldım ve üzerini streçle kapatıp ılık bir ortamda kırk kırk beş dakika mayalandırdım. Şöyle streci çıkarıyorum. İlk etapta hamurumu kabın içerisinde havasını alıyorum. Sonrasında tezgahı unlayarak hamuru tezgaha alıyorum. Daha sonra yine avuç içimle iyice toparlıyorum bu şekilde. Sonrasında eşit bezelere ayırıyorum. Bu ölçülerle on adet beze elde etmiş oldum. on adet e, pita ekmeği elde edeceğiz arkadaşlar. İsterseniz e, daha az ya da daha çok ekmek elde edebilirsiniz. Hamurumu bu şekilde yuvarlayarak şöyle un serperek kenara alıyorum.
Dediğim gibi ekmeklerin büyüklüğü küçüklüğü size kalmış. İsterseniz daha büyük ya da daha küçük olacak şekilde hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde iki tepsi yani on adet pita ekmeği elde etmiş oluyoruz. Bezelerim hazır. Şöyle kenara alıyorum. Ve tekrar tezgahı unlayarak ilk hazırlamış olduğum bezeden açmaya başlıyorum. Merdane yardımıyla küçük pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum bu şekilde. Çok fazla inceltmiyoruz arkadaşlar. Evet, bu kadar incelmiş olması yeterli. Daha sonra tekrar diğerlerini de aynı şekilde hazırlıyorum. İsterseniz oklavayla da açabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse. Evet, ben bütün hamurlarım, bezelerim bitene kadar aynı işlemi uygulamaya devam ediyorum. beş bezemi de böyle ardarda arda açıyorum. Sonrasında hazırlamış olduğum bezeleri yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine yerleştirdim. Ve önceden ısıtılmış iki yüz elli derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Çok kısa bir sürede pişiyor zaten. Kontrollü pişirmenizde yarar var. Evet, onlar pişerken ben diğerlerini de aynı şekilde hazırlayıp fırına gönderdim. Ve ilk ekmeklerim fırından çıkar çıkmaz hemen üzerine bu şekilde sıcağı sıcağına tereyağı gezdiriyorum. Daha parlak ve daha böyle lezzetli olması için. Eğer evinizde tereyağı yoksa margarinle de yapabilirsiniz. on iki on üç dakikada pişiyor arkadaşlar. Belki sizin fırınınızda farklı olabilir. Dediğim gibi kontrollü pişirmenizde yarar var. Şöyle sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Gerçekten yumuşacık ve çok lezzetli oluyor ha. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tariflerimi, videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.